aslında sonuçları konuşuyoruz ama sizin anlattıklarınız işin sebepleri daha önemli. Yani şimdi hani bir söz var. <gülüyor> sebepleri <gülüyor> değiştirmedikçe diyor sonuçları değiştiremezsiniz. Yani burada işte mutluluğu nerede aramak? sıfır problemsiz bir hayat sadece. Olmaz. Ha şimdi hocam pişmemiş bu... yemek olur mu? Ha işte yani biz biraz böyle teknolojiyle beraber yani şimdi mesela artık sürücüsüz araç yapılıyor. Bunu sosyal hayata da biz taşımaya çalışıyoruz. Araba sürücüsüz gidiyorsa karı koca da problemsiz olur yani. Araba sürücüsüz olur ama insan peygambersiz olmaz. Ha işte hocam demek ki burada yaratılış gayemizden uzaklaştıkça o zaman sebepleri de farklı yerlerde arıyoruz hocam. Yani hani kaybettiğin yerde aramadığın bir şeyi bulma şansın olmuyor. Dolayısıyla o az önce dediğiniz idrak e, teki yanlışlığı, yani yaratılış gayesi unutuldukça, e, yani ben Rabbimi razı etmekle mükellefim meselesi unutuldukça, bu sefer e, insan kendi nefsini e, razı etmeye dönüyor. Bu da bireyselliği e, ortaya çıkarıyor. Bireysellik ortaya çıktıkça da, ee, hani e, siz söylemiştiniz bir karı koca doktorun arasında e, doktor hanıma doktor hanım dememenin aileyi salladığını yani bu, bu nasıl bir şey hocam şimdi yani tabi bu nasıl yani bir, bir bayana doktor hanım demek e, dememek nasıl sallıyor aileyi yani, desen olur niye demiyorsun yani desen olur niye demiyorsun ikisi de olmasa ne olacak hocam peki. ne olacak yani peki boşanma oldu ama ama işi buraya nasıl getirdik aslında bunu konuşmamız lazım hocam yani Hani fakülteler bitti, herkesin çok böyle cazip gördüğü tıp fakülteleri bitiriliyor. Ama o fakülteyle beraber egolar da, konforlar da tavan yapıyor. E bu sefer birbirine bir hitaptan bile bu evlilik sallanıyor ve sonunda yıkılıyor. Ama demek ki ciddi yani bizim zannettiğimizden hani ortada bir yanlış olduğunu farkında olmamak asıl yanlıştır dediniz ya hocam. Yani şimdi demek ki burada Bizim fark ettiğimizden daha büyük bir yanlış var ortada yani. Daha büyük, yani, daha derin bir yanlış var. Şimdi burada şöyle bir e, açmaz var. Kıyamet günü Sultanahmet Camisi cennete girecek mi? Hayır. Niye? İnsan değil, cennet insanları değil. Kalmaz herhalde hocam ortada yani. Kabe'nin taşları cennete gelecek mi? Onlar da gelmez, sorunlu değil hocam onlar. Peki biz Müslümanlığı mahallemizdeki camiyle ölçüyoruz ama. Cennete girmesi gereken benim. Müslüman olması gereken benim. Müslümanla teslimiyete gelince örneği ashab-ı kiramda insan olarak biz de filan köyümüzün camisi ne kadar büyük biliyor musun? Yani Müslümanlığımla övünmek için camiyle övünüyorum. Eylemimi Müslümanlık olarak göstermem gerekiyor aslında. Hadis ne diyor? Kıyamet günü Müslümanlar birbirlerine karşı camilerle övünecekler diyor. Bu bir kıyamet alameti. Kıyamet alameti. Evet, kıyamete doğru evet. Yani son mesela 5 senede diyelim şu kadar cami açıldı. Bunlar Allah için güzel işler. Bunda bir sıkıntı yok. Yani açılması lazım. Şu kadar Kur'an, şu kadar imam hatip medresesi açıldı. Bunlar da güzel şey ama bunların hiçbiri beni kıyamet günü cennete sokmayacak. İmam Hatip binaları kıyamet günü cennete gelmeyecek. Hocam dünyalık baktığımızda da yani şu kadar kişinin ehliyet almış olması trafik sorunu çözmüyor. Artırıyor. yani Artırdı, sorunu artırdı. E, şu kadar e, okulun açılması da yani bizim 18 bin öğrencimizin olması e, 1 milyon e, öğretmenimizin olması, şu kadar dersimizin olması kaliteli bir eğitimi, yani araçlar, e, amaçlara hizmet etmediği müddetçe hocam biz e, bizi hedefimize ulaştırmıyor. Sadece kendimizi kandırıyoruz. Ha, o zaman biz Müslüman aile Allah'ın rahmet ve sevgi indireceği ailedir diyoruz. Bu aile evlerinde Kabe resmi olan aile demek değil demek. Ki. Bu aile nikahına bir bir hocanın gelip dua yaptığı aile değil demek ki. Bu aile düğünü içkisiz olduğu için bu aile demek değil. İslam zahiri eylemlerden oluşuyor. Namaz, oruç, dış görüntülü eylemler. Ama bizim iç dünyamız var. Sabır diye bir yapı var bizde değil mi? Evet. Allah sabredenlerle beraberdir diyor ayet. Öyle değil mi? İnnallah ma'as sabirin. Peki. Sabretmeyen bir kadın ve bir koca ile beraber midir Allah Teala? Değildir. Değildir. İşte hocam bu bizim e, iş dünyamızı neyle besliyoruz aslında? Asıl problem bu. Yani İş dünyamızı dizi film hayalleriyle besliyoruz. İşte yani o zaman hani fabrika ayarları diyorlar ya telefon için o zaman bir yaratılış ayarlarını bizim tekrar e, Müslümanlığa Müslüman. Şimdi namazın farzları var değil mi? Abdest. Hepsi dışarıdan bir tanesi niyet içeriden yapılıyor. Gerisi hep dışarıyla ilgili. Kıbleye yönelmek diyorsun mesela. Ya Müslümanlığın da şartları var. İman, iç duygudur bu. Tevekkül, sabır, Allah'a yakın, huşu, iç dünyamız var bizim. Bu iç dünyaya yatırım yapılmadığı sürece her apartmanın üstüne Sultanahmet Camii'nin minaresi kadar bir minare yapsak, ve ezan okun sorulardan. Her apartmanda ezan okunsa, her apartmanın altını otomatik merdivenleri olan böyle lüks bir cami yapsak bir şey değişmiyor ki. Bu iş dünyamıza yatırımı kim yapacak hocam şimdi nasıl olacak yani anne baba doğmayan çocuğuna veya torununa ev alma yarışına girmiş mesela geçen haberlerde. Ağustos ve Temmuz ayı olabilir. Geçen sene göre yüzde 900 artmış hocam. Faiz ev kredi. almak, evet, ev alma, Kredili ev alma yüzde 900 artmış. Şimdi yani iç dünyası eksik kalan bir insanın hangi evle biz bunu tamamlayacağız veya bu iç dünyayı şimdi anne baba bu iç dünyaya yanlış tohum atıyorsa hocam ee, e, okul bunu görmüyorsa, okul bunu düzeltmiyorsa, yani bu, bu çocuklardan nasıl iyi bir eş, iyi bir anne-baba olmayı nasıl bekleyeceğiz? Yani bu aileyi biz e, genel algımızın e, dışında düşünemeyiz yani. Tekrar burada bir noktaya geliyoruz. Yani bizim Müslümanlık olarak yapmayı uygun bulduğumuz şeyler hep e, iki noktada dönüyor. Birincisi yani namaz kılıyorum ve şarap içmiyorum. Elle tutlu, gözle görülür şeyler hep. İki, Müslümanlık adına hep başkasına emir vermek bizdeki yani Müslümanlık. Mesela çocuklarımızı Müslüman yetiştirmek diye bir idealimiz var. Biz Müslüman kalmak diye önce bir idealimiz olması lazım. Yani hep ana baba çocuklarını yetiştirsin. Ya sanki anne baba evliya mı oldu? Evliyadan mı oldu gibi. Müslümanlık başkalarının üzerine e, sorumluluk yıkmakla oluşur, düzelir bir inanç değil bir. İkincisi, iç dünya eğitimi konusunda biz bir dağılma yaşıyoruz. Bu dağılmanın ben burada bir örneğini zikretmek istiyorum. İnşallah maksadımı tam anlatabilirim. Bir sürü Müslüman tarikat var mı İslam'da yok mu diye soru sorar. Tarikatlar var ya tasavvuf dediğimiz. Çok önemli bir nokta Hafız Salih. Bunu anlasak gerisini çözeriz. Tasavvuf ve tarikat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de yoktur. Ve ashab-ı kiramda yoktur. Tabiinde yoktur. Ümmeti Muhammed'in ilk 150 senesinde tasavvuftan söz edilemez. Tarikattan söz edilemez. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sıcaklığı hala canlıydı. O Medine'deki konuşmaları, veda hutbesi sanki yankılanıyordu dağlarda. Sonra Abbasiler iktidara geldiğinden itibaren Batı kültürü şimdiki manada felsefesiyle vesairesiyle İslam toprağına girmeye başlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek sözlerinin ashab-ı kiramun o sıcak hissiyatının insanlara taşınması için hamleler oluşturuldu. Bu hamlenin adı tasavvuftur. Fudayl bin İyatlar böyle bir tipler tabiin tebu't tabiin tabi, nesli bir şeyler yapalım düşündüler. Ya yani asla ve orijinale geri dönmek adına onu muhafaza etmek adına önlem alalım manasında hocam demek ki çıkış e, noktası. Şöyle diyelim. Yani ashab-ı kiram ve tabiin toplumu cihat toplumudur. Küfrün silahlı saldırılarına karşı hazırlıklı bir ordudur onlar. Onu becerdiler. O becerildi. Fakat küfür Yunan felsefesiyle gelince felsefe silahsız geldi. Bağdat yani e, mesela 180'lerde Harun Reşid'in icri 180'lerde Harun Reşid'in halife olduğu zamanlarda Bağdat müzikle tanıştı. Müzik kılıçla mızrakla kovalanacak bir şey değil insanlar sempatiyle bakıyorlar. Yani duygusal bir bölüm. Tuttu ümmetin önderleri insanların duygusal kapıldıkları şeye duygusallıkla cevap verecek bir mekanizma olan tasavvufu bilinçli bir şekilde değil. Yaptıkları iş sonunda tasavvuf oldu. Nasıl Ebu Hanife mezhep kurmak için notere İçişleri Bakanlığı'na ben Alevi mezhebini kururum diye duyuru mu verdi? Yok. Sonra 200 sene sonra mezhep oldu. Tasavvuf da böyle oluştu. Tasavvuf şeytanın müziğinden, müstehcenliğinden, aşırı israfından, mubalaları delirtmesinden, israf vesaire şeytanın silahsız yaptığı işlemlere karşı, saldırılara karşı oluşturduğu İslam'ın ortaya çıkardığı bir anlayıştır. Dolayısıyla İslam'da tasavvuf yok doğru. Ama İslam'ın manevi kimliği bugünlere, Kur'an'ın azameti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram sevgisi bugünlere tasavvuf sayesinde geldi. Bugün tasavvufun şirketleşmiş, kravatlaşmış, reklamlaşmış kimliği kaybedilmiş tasavvuftur. Tasavvuf, yüz binlerin izleyeceği bir program yapmak değildir. Beş kişi, on kişiyi bizzat dizinin dibine oturtmak, gönül aktarmaktır. Ailemiz, maddi olarak insanlık tarihinin ulaşamayacağı düzeye geldi. Yazlık, kışlık, bağırlık evler oldu artık. Var Hocam, Elhamdülillah benim evimde yok, sende de fazla yok ama girip çıktığımız evler var. Evimizdeki mobilya ile bir ev daha alınır mı alınmaz mı? Beyaz eşya ve mobilya ile. Hocam her evden bir ev daha çıkar yani. Mobilyasıyla yani. Mobilyasıyla elbette. Perdesiyle çatısı yapılır evin evet, zaten. evet. Yani perde camı kapatıyor ama perdenin perdesi var. Onun güneşliği var, onun koruması var, onun askılığı var. Yani perdeleri böyle hafif bir tavan taşımaz herhalde. Alçıpen tavan taşımaz herhalde. Ama hiçbir e, derde derman olmuyor canım perde. Kat kat üstüne ama. Niye oyalıyor? İşte tasavvuf bugün Abbasi döneminkinden çok daha fazla lazımdı. Ama insanların malında gözü olmayan, insanların ırkında dili olmayan, insanların sana geldi ona geldi önemsemeyen camiye git ahlaklı ol eşine sabret çocuğuna sabret diye öğüt veren yani yani gücünü ashab-ı kiramın aldığı gibi Resulullah'tan alan sallallahu aleyhi ve sellem pedagog aile danışmanı şeyh efendiye muhtaçız. İşte o zaman o, hocam, o zaman e, yani Allah'a çağırmakla e, bu iş e, yani cemaate değil de Allah'a çağıran e, yani şimdi e, pedagog bir hoca efendi dediniz e, yani bu o zaman gençleri e, bu toplayıp Allah'a salması lazım ümmete salması lazım. Tabi kendine çağırmayacak. E şimdi e, mallarında, yani, onların etnik kimliklerinde ve bedenlerinde göz olmayacak. Birinci bunu kaybettik yani ümmeti Muhammed. İstiklal Savaşı günlerinde kaybetmediği final kimliğini kaybetti. Bu memleketteki İstiklal Savaşı günlerinde tasavvuf hala vardı. Zaten insanları cephelere gönderiyordu. İki, hedefsiz kaldık. Aile olarak. Şimdi ne düşünüyorsunuz diye nikahı kıyılan gençlere sorulduğunda Ha kaç çocuk mu demek istiyorsun diyorlar. Çocuk bir hedef. Bir buçuk çocuk. O zaman hedefsiz kalmadık o zaman yanlış hedeflerle muhatap Kısa olduk. Kısa hedefler. Basit. Basit. Ne düşünüyorsunuz? Daire almayı. İş bulmayı. Tabi memur. İkisi de memur olacaklar. Bakıcı bulmayı. Hep bir iki saat içinde kararlaştırılıp bitecek işler hedefler cennette beraber olacak bir planlama yapmayı. Hayatımızı bizden sonraki nesillere adamayı, Rabbimiz için yaşamayı gerçekte, lafla değil. Bu hedefler böyle büyük hedefler olunca, yani Allah, insan, nesil, cennet, büyük hedefler olunca, kendini Adem Aleyhisselam'dan beri gelen insan soyunun senden sonra da belki 2000 sene devam edecek soyun ortasında küçücük bir nokta görüyorsun. Ne kadın bana tapın diyebiliyor? Sen nesin lan? Ne kocası ben yarattım. Bu Mısır'da ne varsa benimdir diyen bir firavun olabiliyor. Ama Adem Aleyhisselam'dan beri gelen o yumurtalıkta bir tane ailecik değil de dünya senden ibaret. Bu düğün olmadığını, korona moranayı bıraksan düğün olacak. Diyecek bir mantıkla yaşıyorsan, senin hayatın hep düğün için idiyse. Mesela ne kadar dünyevi bir söz. Genç kız ölüyor. Zavallı gelinlik giymeden öldü deniyor. Ya imansız öldü denir gibi deniyor. Nedir gelinlik ya? Giyse ne olur, giymese Genç baharında öldü zavallı. Mesela çoluk çocuğu olmadı dese bunun bir anlamı var. Gelinlik giymeden öldü. İşte düğüne gidiyorlardı da gelinliği üstünde kaldı öldü trafik kazasında. Bakışlarımız bir güvercinin bakışından daha dar ve küçük oldu. Güvercin ağacın tepesinden yerdeki buğdayı görüyor da çocuğunun 10 sene sonrasını göremiyor anne baba. Niye? Güvercin kadar bile bakamıyor çünkü. Bu sebeple bir insanları Allah'la buluşturacak pedagog mantıklı hoca efendiler, şeyh efendileri kaybetmenin faturası çok ağır oldu. Bu sefer işte bir tarafı ağır bastıran kanunlar imdada yetişiyor. Onlar da 10 on sene o tarafı eziyor, 10 sene bu tarafı eziyor. İki, Hayat nedir bizim için? Güya Müslümanız, imanla ölmek için uğraşıyoruz. Evliliğe gelince, aileye gelince hiç hedeflerimizi etkilemiyor bu ama. Oldu. Bu ikisini inşallah inceleyelim ki e, biz yön vermiş olalım. Daha doğrusu acığımızı tam yakalamış olalım. İnşallah.